Merhaba arkadaşlar. Şimdi burada da sizinle yine soru çözmeye devam ediyoruz. Önceki videolarımızı izlediğinizde permütasyona giriş olarak bilgiler vermiştik. Buradan soru çözümlerimiz devam. Bize 2, 3, 4, 5, 6, 7'den oluşan bir küme vermiş. 3 basamaklı kaç tane sayı yazılabileceğini sormuş bize. O halde 3 basamaklı bir sayı oluşturuyorum. Burada kaç sayı yazılabilir demiş. Şimdi ben başlıyorum yazmaya. Bize herhangi bir şart koşmamış. Elimde kaç tane sayı var? 6 tane sayı var. 6 tane sayıdan herhangi birini buraya yerleştirdim. Bana şart koşmadığı için yine elimde 6 tane sayı var. Ondan herhangi birini yerleştirdim. Ve buraya da 6 tane sayıdan herhangi birini yerleştirmiş olduk. Yani 6 üzeri 3 tane buradan 3 basamaklı sayı yazabilirmişiz dedik. Şimdi aşağıya geldiğimizde ne demiş? Rakamları farklı kaç tane sayı yazılabilir demiş. Rakamları farklı olacak. Şimdi benim elimde buraya yazılabilecek kaç tane sayım vardı? 6 tane sayım vardı. Şimdi rakamları farklı dediği için 6 tane sayımızın bir tanesini kullandık. Elimizde kaç tane kaldı? 5 tane. Sonra 5 tane sayının bir tanesini daha kullandık. Elimizde 4 tane sayı kalmış oldu. O halde ben 6 çarpı 5 çarpı 4'ten 120 tane farklı sayı yazabilirmişiz dedik. Şimdi diğer soruya geldiğimizde bu sefer 3 basamaklı kaç çift sayı yazılabilir demiş. Bakın burada önemli olan kaç çift dediği. Çift olması için son basamağının ne olması gerekiyor? 2, 4 ve 6 verilen kümemize göre. O zaman buraya kaç tane sayı yazabilirim? 3 tane sayı yazdım. O halde elimde rakamları farklı dememiş. Hala kaç tane sayım var? 6 tane. Kaç tane sayım var? 6 tane. O halde ben 6 çarpı 6 çarpı 3'ten 36 çarpı 3'ten 108 tane farklı sayı yazabilirmişim. Yani bu tarz sorularda arkadaşlar verilen öncüller neyse onları okuyarak sayılarımızı yerleştirip adetlerini koyduktan sonra çarpım durumunda sonuçlarımıza ulaşabiliyoruz. Kanalıma abone olmayınız arkadaşlar. Çözümlerimiz devam edecektir.